Birçoğu derneğe gitmek için bu sokağı kullanıyor.
Yani av için en müsait nokta. Aferin. Öyle sessiz sedasız duruyorsun ama kafan iyi çalışıyor.
Ben bir yer ayarladım bu arada. Bizim yurdun bodrumu kullanılmıyor.
Güzel. Biz de güzelce kullanırız o zaman. Bu ne cesaret lan? Nasıl kaçırırlar arkadaşımızı? Bize hayat hakkı tanımıyorlar. Ama bu vatan kimin öğrenecekler. Adam nasıl kaldırılır öğrenecekler. Biz öyle oturup bekleyeceğiz mi sanıyorlar? Bir kuş yakaladık. Tanıdım bunu. İyi bir av arkadaşlar. Hızlılardan. Ulan on metre öteden belli oluyorlar. Şu hale bak. Parka, bıyık, postal. Başka bir numara yok. Hop dur bakalım.
Bırakın lan! Bırakın!
Geç lan geç! Geç!
Bıraksanıza!
Geç!
Bırakın dedim! Bırakın!
Geç! Geç! Hadi arkadaşlar arabalara.
Bırakın lan! Allah kahretsin! Harun! Harun! Deniz! Harun!
Hadi hadi.
Bırakın! Deniz! Harun! Bırakın lan! Bırakın! Bırak! Ulan Yaşar, seni bir yakalayıp elime geçirirsem ne yapacağımı göreceksin!
Bu aralar hiçbir şey yolunda gitmiyor arkadaşlar. Taylan öldü. Deniz hala içeride.
Talebe birliği sonuçları da iyi değil.
Arkadaşlar, faşistler Harun'u kaçırdılar.
Ne oldu?
Gözümün önünde bir arabaya koyup götürdüler, yetişemedim.
Ne diyorsun Deniz? Bizimkiler bir faşoyu almışlar ya, ondandır.
Öyle mi? Ne zaman oldu bu?
Bu sabah.
Anlaşıldı, misilleme yapıyorlar. Demek ki pazarlığa oturacağız.
Meydanı boş mu buldunuz lan? Ha? Kızılcıklara bak ya. Hı? Şunlara bak ya. Siz vuracaksınız bize boş. Ne var? Biraz okşamayalım mı?
Türk töresine uyacağız. Esire kötü muamele yapılmaz.
Hem amacımız Mahmut'u kurtarmak. İntikam almak değil.
Töre bizde var Yaşar, bunlarda yok. Anladın mı? Dua et Mahmut'un başına bir şey gelmesin. Yoksa ben bu adamın fes gibi yararım. Yürüyün.
Ya yanımda silahım da yok. Olsa arabanın lastiklerine ateş edip gitmelerini engellerdim.
Tabii onlar da sana karşılık verirdi. Allah'tan vermemişim sana silah.
Gözümün önünde kaçırdılar çocuğu ya, hiçbir şey yapamadım ha. Ben Tımgıt'a gidiyorum. Haber gelirse oraya gelir zaten.
Ben de geliyorum Deniz.
Defne sen bugün gelme.
Ben de gelmek istiyorum.
Defne! Sen bugün gelme. Burada bekle, tamam mı? Ben Harun'u buraya getireceğim. Şimdi silahımı ver.
Tımgıt'a gidiyorsun.
Defne! Ver şu silahı. Bunu sen mi yaptın?
Biraz uğraştırdı ama başardım.
Aferin. Kimsenin aklına gelmez vallahi.
Dikkatli ol Deniz.
Merak etme. Geç kalırsam da endişelenme, tamam mı? Çünkü Harun'u geri almadan gelmeyeceğim.